Merhaba arkadaşlar, BİM marketlerde bu salı hangi aktüel ürünler gelecek? Gelin birlikte bakalım. Nivea nemlendiricili bakım kremi elli mililitre on dokuz doksan beş, iki farklı çeşidi var. Mikrofon görünümlü parfüm elli mililitre yirmi iki doksan, gerçekten, e, orijinal ve güzel bir parfüm, mikrofondan farkı yok. Lionesse Bit Tarağı daha sık oluyor herhalde, daha da uzun, dört doksan beş. Dermosel desenli maske tek kullanımlık, kutunun içerisinde on tane var ve farklı farklı desenleri var, sekiz doksan beş. Bod Man erkek vücut spreyi iki yüz otuz altı mililitre büyük bir ürün, beş farklı kokusu var, on dokuz doksan. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için güzel tek tek net resimlerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Nature Love deniz kabuklu şerit toka üç tane var içerisinde, yedi doksan beş her biri. Quick Dish ikili gözlük temizleme bezi beş doksan beş. Lionesse kaş usturası dört doksan beş. Ben bir önceki videoda bunun ne olduğunu, e, anlayamadım demiştim. Sağ olsun hanımefendiler güzelce açıkladılar. Açıklama yapanlara çok çok teşekkürler. Sleepy antibakteriyel ıslak mendil elli tane var içerisinde, dört buçuk T L. Vileda ikili çizmez sünger, herhalde özel yüzeyi sayesinde teflonlarda filan diğer ürünlerde gayet güzel şekilde temizliyor. Bu arada BİM Market'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Daha önce çok kez yaşandı. Ee, sürekli aynı ürünleri isteyenler bir iki hafta sonra kavuşuyorlar. Demek ki yetkililer de kanalımızı takip ediyorlar diye düşünüyoruz. Derby Samuray üç bıçaklı, bıça-, üç bıçaklı tıraş bıçağı on dört tane var içerisinde, on iki doksan. Colgate Optic White diş macunu iki tane var içerisinde, yetmiş beş mililitre yirmi üç doksan. Bloom mini cep mendili on tane var arkadaşlar içerisinde pakette, üç doksan beş. Amasya etten yemeklik pastırma iki yüz gram on altı doksan, özellikle kuru fasulyede çok güzel gider. Namet dana füme kavurma yüz gramlık dokuz doksan beş. Pınar hindi baton salam yarım kilogram dokuz doksan beş. Erpiliç'ten Göynük köfte iki yüz elli gram dört yirmi beş. Maret dana uzun sosis beşli dokuz doksan beş. Erpiliç'ten parmak köfte iki yüz altmış gram dört yirmi beş. Peki küçük mini bir, e, bilgi yarışması yapalım. E, köftesiyle meşhur olan Bursa'daki ilçemiz hangisidir? Cevapları yorumlara alalım. Bahçıvan tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram otuz altı doksan.
Bind Activit çamaşır makinesi temizleyici iki yüz elli mililitre üç doksan beş. Cif'ten mutfak ve banyo spreyi biz de evde kullanıyoruz. Gerçekten güzel ürünler. yedi yüz elli mililitre dokuz doksan beş. Özellikle kireç çözmede bayağı etkili. Bil sıvı deterjan çamaşır, e, deterjanı iki litre siyah ve renkliler için on iki doksan her bir şişe. Hiperaktif derz temizleyici bir litrelik yedi doksan beş. Bind Activit'ten kireç çözücü tablet özellikle ütüler, kettle'lar ve çaydanlıklar için üç doksan beş. Fakir halı şampuanı bir litrelik ister elde kullanım için ister makinede kullanım için sekiz doksan beş her bir şişe. Hijyenik hijyen sihirbası bir litre çamaşır suyu katkılı sprey sekiz doksan beş. A B C yüzey temizleyici iki buçuk litrelik sirkeli ve, e, çiçek kokulu dokuz elli. Hypo Ultra Çamaşır Suyu yedi yüz elli mililitre üç doksan beş. A B C yeni nesil krem temizleyici yedi yüz elli mililitre beş doksan beş. A B C'den bir de konsantre yumuşatıcı var. Yaklaşık bir buçuk litrelik on bir doksan. Porçöz sirkeli temizleyici yedi doksan beş. Mis sıvı Arap sabunu fırsat paketi bir de düzenleyici sepette hediyesiymiş yanında on beş doksan. Fakirden çamaşır hijyeni antibakteriyel on dört doksan bir buçuk litrelik. Soda Plus çamaşır sodası beş yüz gram. Bu gerçekten işe yarıyor mu arkadaşlar? Yani beyazlatıyor mu çamaşırları, böyle beyazları? beş kırk beş. Lokum Aşkı Cevizli Sultan sarma lokum dört yüz gram dokuz doksan beş. Pınar yarım yağlı süt dört tane bir litrelik on beş doksan. Dost gurme meyveli yoğurt yüz yirmi beş gramlık iki yetmiş beş. Dost laktozsuz süt sindirimi kolay, gaz yapmıyor dört kırk beş bir litresi. Çokokrem kakaolu fındık kreması aile boyu ekonomik boy dokuz yüz elli gram yani bir kiloya yakın on dokuz doksan. Meysu'dan yüzde yüz meyve suyu altı tane iki yüz mililitrelik altı doksan beş. Tanesi bir liraya geçiyor biraz. Dost çocuk devam sütü altı tane iki yüz mililitrelik yedi buçuk T L. Nestle kakaolu fındık aromalı süt sadece BİM mağazalarında varmış. Bu ürün bir buçuk lira. Kido'dan karamelli süt yüz seksen mililitre bir buçuk T L. Ama benim tavsiyem sütü sade içmeleri. Danone kakaolu süt bu da bir yirmi beş yüz seksen mililitre. Indomie Gurme Noodle seksen gramlık üç farklı çeşidi var iki doksan beş. Indomie Jumbo Noodle yüz yirmi gram iki yetmiş beş.
Pınar çikolatalı labne yüz seksen gramlık altı doksan beş. Brownie karamel soslu kek iki yüz gram sadece BİM Market'te varmış bu üründe altı doksan beş. Oslo kremalı gofret bir kilogram fındıklı ya da vanilyalı on doksan beş. Kremini tropikal aromalı draje yüz on bir gram dört doksan beş. Lupo sandviç kek bitter çikolatalı ve portakallı beş yetmiş beş. Eker muzlu çikolatalı puding altmış beş gram Kral Şakir, e, var üzerinde bir doksan beş. Greta kraker mevsim yeşillikli ve haşhaşlı her biri üç doksan beş. Mixim İzmir bombası neymiş? İzmir'in böyle meşhur bombası mı var? Onu da, e, yeni öğrendik. iki yüz yirmi gram altı doksan beş. Paylaşmalık Ülker Metro dört buçuk lira. beş tane gofret var. O da dört doksan beş. Seven Days kruvasan beşli paket beş doksan beş. Ülker Albeni beş tanesi dört doksan beş, tanesi bir liraya geliyor. Olips Ice Tea aromalı şeker bir yirmi beş. Ülker Kokostar'ın da beşli paketi var üç doksan beş. Ve son ürün Ülker Çokonat'ın beşli paketi beş kırk beş.